Merhaba arkadaşlar. 5 Mart 2022 Cumartesi. Ayın ikisinde verdiğim siparişlerimiz geldi. Hindiba kahvemiz geldi. Ben bu kahveyi kendim için aldım. İkisi indirimdeydi. İndirimli fiyattaydı. Ve iki tane aldım. Bunun birini satarım, birini içerim. Çok tercih ediliyor. İnsülin direncini ayarlıyor. Kan şekerini ayarlıyor. İşte bağırsak sistemini hızlandırıyor. Ve enerji veriyor en önemlisi. Ve ekstra zararı yok yani. Ben çok memnunum. Kahve videolarımda var zaten, Instagram'da çok fazla. YouTube'a da atayım. Bu da göz farı paleti. Bunu açamayacağım. Bandajı var. Çünkü müşterinin. Daha önce paylaşmıştım ama pigmentleri falan çok güzel, kalıcı. Şimdi bakın burada ne yazıyor. Elini çekme mi? Sürpriz ürün. Bu Kadınlar Günü'ne özel sürpriz ürünümüz. 300 TL'lik alışveriş. Mehmet açma. 300 TL'lik alışverişi onu açabilirsin oğlum. 300 TL'lik alışverişe o hediyeydi. Bakalım ne gelmiş. Aç anneciğim. Muhtemelen aldık. Sürpriz ürün. Bakalım herkese ne çıkıyor. Bize ne çıkacak. Çıkar bakalım anneciğim. Bundan aynısından benim vardı. Çok güzel. Çok da satıyorum. Açamadım bir türlü.
Anne bak. <laughs>
Böyle. Bir dakika, elini değdirme. Pigmenti, renk tonu bu şekilde. Hediyeniz için teşekkür ederim. Kadınlar Günü'ne özel hediyemizdi. 8 Mart'a kadar 300 liralık alışveriş yapana sürpriz ürünümüz geldi. Ve bu biberli bazlamamız. Bu selülitlere çok iyi geliyor. Fiyatı da çok uygun. 65 liraydı katalogda yanlış hatırlamıyorsam. Bundan ben iki tane aldım. Birisi sipariş. Birisi de... Açma oğlum, ne yapıyorsun anneciğim, öyle yırtma, bunlar sipariş oğlum.
Yırtmayacağım.
Açma oğlum, açma bak. Bunları da açmış hemen. Bunlar da arkadaşlar kiraz kokulu. Kiraz çekirdeği kokulu, çok güzel kokusu var. Bunlar da siparişlerimiz. Şu da siparişimiz. Bu da His Power, 200 lira bunun fiyatı, katalog fiyatı. Çok güzel bir kokusu var. Bir müşterimiz bizde beğendi. Eşime almıştım ben bunu. Sipariş verdi. Aman Allah'ım, bismillahirrahmanirrahim. Ay dur oğluşum. Bu da arkadaşın sipariş göz farı. Güle güle kullan Ayşegül'cüğüm. Takiptesin. <laughs> Öpüyorum seni. Evet, bu da Mart'ta hemen Nisan kataloğunda şöyle bir göz gezdirelim. Bakalım neler var. Açma oğlum, ne yapıyorsun?
Şu farı bulayım. İşte far burada. Bu far bu far arkadaşlar. Farımız böyle aynı şekilde. Fiyatı da 120 liraymış. Bu da kahvemiz buradaki. His Power erkek parfümümüz Mart ayında 200 liraydı. Nisan'da 210 liraya çıkıyor fiyat. Öneririm herkese. Çok güzel kalıcı bir kokusu var. Erkekler için 100 milim zaten. Miktarı da iyi. Eşim kullanıyor. Ben de memnunum. Güzel yani, kalıcı kokusu uzun süre gidiyor. Mart ayının ilk kargosu böyleydi. Diğer kargolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mehmet, sana da teşekkür ederim bana yardım ettiğin için.
Hayır. Teşekkür etme.
Sinirlendi, bana kızdı. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın.